Asu Ela hiçbir müşteri aramıyor. Beklemeliyiz. Sonuçta biz çok profesyonel bir salonuz. Mutlaka arayacaklardır. Alo? Demek 3 kişi geleceksiniz. Tamam. Tamam, hadi görüşürüz. Wow, 3 kişi birden. Yaşasın. Merhaba. Hoş geldiniz. Bir dakika, diğer arkadaşınız nerede?
Geldim, geldim, geldim. Ben hemen bir solaryuma girmek istiyorum.
Tamam, size yardımcı olayım.
Ay, solaryum, solaryum. Girmeyeli uzun zaman olmuştu. Hop.
Hazır. Peki ya siz ne istersiniz?
Ben hemen soğuk su havuzuna gireceğim.
Tamam.
Hoppa. Hoppa. Çok güzel. Ben de sıcak su havuzuna gireceğim.
Tamam.
Buhar çıkıyor. Hoppa. <laughs> Çok güzel.
Siz de gördünüz mü? Sıcak suda renk değiştiriyor.
Ben de sıcak suda renk değiştiriyorum.
Ben de sıcak suda yüzeceğim.
Siz tadını çıkartın. Bu kadar solaryum yeter bence.
Ay çok keyifliydi. Ay. Ben şimdi soğuk suya gireceğim. Yine eski halime döndüm. Ben de çıkayım artık.
Siz solaryumdan çıktınız. En iyisi ben size bir meyve suyu vereyim. Buyurun.
Havuz çok iyi geldi. Bana ruj sürer misiniz?
Tabii. Acaba ben de bir meyve suyu alabilir miyim?
Hemen geliyor.
Buyurun.
Ay ben bu güzellik salonuna bayıldım. Solaryum var, havuz var. Oh. Buranın hizmetine bayıldım.
Size her zaman bekleriz. Arkadaşlar, onların isimlerini biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>
Yaşasın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün burada LOL bebeklerinin havuz partisi var.
Yiyecek servisi için ben hazırım.
Ben de sana yardım edeceğim zaten. İşte geliyorlar.
La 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 la. Hop geldik. Hop. Su çok güzel. Hadi havuza girelim. Hop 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 hop. Hop. Ay, her yerimi ıslattın. Görürsün sen şimdi. Ay çimenler biraz sert sanki. Of.
Durun durun, şezlonglarınız var. Güneşlenirken güneş kremi kullanmalısınız.
Hadi Spike sen de gel. <laughs> Çok eğleniyoruz. <laughs> Hop hop. Hoppa. Su ne kadar güzel. Evet evet. <laughs> Sıcacık. Merhaba, ben bir tane sütlü içecek istiyorum. Tamam, hemen hazırlıyorum. İşte içeceğiniz. Teşekkür ederim.
O da havuza girmek istiyor. Ama çok küçük, yüzemez ki. Ama bununla olur. Havlularını koyayım.
Hop hop ah, çok yoruldum. Ben de. Hoppa, hoppa. Ay, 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 ay. Ay. Hoppa. Ay, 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 ay. <laughs> Hava çok güzel. Evet, iyi ki buraya gelmişiz.
LOL bebekleri havuza girmeyi çok seviyor. Sen de seviyor musun? Yorumlara yaz. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben yoga yapıyorum.
Merhaba Asuela.
Dikkat et, yoksa seni ezeceğim.
Hayır, üstüme basma. Sen burada ne yapıyorsun?
Ben yoga yapıyorum.
Yoga mı? Bu bir jimnastik mi?
Yani.
Biliyor musun, benim bir arkadaşım var. O da jimnastikçi.
Ve benden daha mı iyi?
Bilmiyorum.
Öyle mi? O zaman hadi onu çağır da hem tanışalım hem bakalım kim daha güzel yapıyormuş.
Hop. Tamam, hemen geliyoruz.
Benden daha mı iyi? Olamaz.
Asuela tanış bakalım. Bu Spike.
Merhaba, ben Asuela.
Hadi kızlar, o zaman bakalım kim daha iyi?
Asuela sen başla. Şpagat. Fena değil. Şimdi ise köprü.
Bak bakalım Asuela, yapabiliyor muyum?
Yani bu da oldu gibi. Şimdi ise plank pozisyonu.
Bakalım kim daha uzun süre kalacak?
Ay, ay, ay.
Ay, yoruldum. Kızlar yetmez mi?
Yetmez. Çember.
Oh, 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 ay, oh, hop, hop. Ay, Spike yeter artık. Aa, yetmez.
Hop. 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 Kızlar yeter artık. Anladım, ikiniz de çok iyisiniz.
Ay.
Ay söyle, ben de çok yoruldum. Kızlar ben size söylemiştim. Siz çok abarttınız. Haklısın Shortstop. Bize meyveli sporcu içeceği getirir misin? Getiriyorum bile.
Teşekkür ederim. Antrenmandan sonra ihtiyacım olan tek şey buydu.
Söyle artık yarışmayalım. Arkadaş olalım.
Olur. Arkadaşlar siz de spor yapın. Ama sakın abartmayın. Görüşürüz.